Selamünaleyküm dostlar. Ben Levent Boztepe. Beyler Kütahya'da Hikmet Şağlı ve e, babasının, kayınpederi babası yanındayız.
Kayınpeder.
Çok güzel kuşlar var. Zaten Hikmet de e, gerekeni söyleyecektir. Az çok.
Aynen.
Gerekeni söyleyecektir.
Çok iyi kuşlar da çıkar. Tabii olmayan da çıkar. Sert de çıkar.
Elbette.
Gevşek ama çok star kuş da çıkar.
Aynen. Arkadaşlar kuşları alacağız.
Yani söyleyeyim. Ama tabii hepsi iyi olacak diye bir şey yok.
Ee,
Mutlaka ki bunun içine kötü de çıkacak, iyi de çıkacak.
ben her zaman öyle olur.
Aynen.
Durdur oğlum.
Ama kötü kuş yok.
Ee, bunlar uçmamış yavrular. Uçmamış yavru bunlar.
Aynen.
Beyler uçurtun. Ee, abimiz diyor ki
on beş yirmi olarak başladı diyor bunlara. beş altı yedi tatlı dedi. Hep Şahin'e aldı diyor.
beyler duyuyorsun hep Şahin'e vermiş bunları. Beyler taban taklası oynamıyorlar diyor.
Sana Şahin'e Şahin'e verdiği zamanlar uçurmuyor genelde ya.
Aynen. Beyler bunlar uçmamış yavrular. Hikmet Şağlı'nın kuşları içlerinde de var yani değil mi Hikmet?
Var.
Aynı kan kuşlar yani hemen hemen. Şurası iki. Bir yavru daha arkadaşlar. Beyler bu akşam beyaz yavru doyuracağım sizi. Beyaz yavrulara doyacaksınız inşallah. Arkadaşlar Hikmet Şağlı'nın patronu da e, kuşçuluğu öğreten de herhalde abimizmiş.
Aynen tabii tabii.
Ustası yani. Yani kayınpederi kuşçuluğu öğretmiş ona. Bu yavrusu olmayan değil mi abi?
Anneleri. Anne, nine bu.
Bu nine mi?
Nine bu.
Uçup oynamış mı muydu?
Hiç gökyüzü görmedi bunlar.
Bunlar gökyüzü görmediler. Bu nine. Arkadaşlar bu damızlık, diğerleri yavrular.
Orada yavrularım ana baba benim ha. Bak yavrular ufak yukarıda bak.
Vallahi yavruların ana baba düz orada Hikmet. Ön tepeyle arka tepe eş. O arka tepe olacak orada erkek.
Şu. Şu.
Bunun yavrusu var abim ya.
Hayır. Öbür yavrusu yukarıda. Yavru da ana baba.
Ha?
Ana baba orada.
Emin misin?
Evet.
Bu da dişi arkadaşlar. Eke dişi bu.
Bu da ek erkek. Hiç uçmadık.
Beyler bu da arka tepe, ön tepenin ön tepenin eşi beyler.
Hiç uçmadık.
Yavruların babası.
Perçemde anası herhalde.
Perçem bir de anası değil mi?
Yok. Bu ek, e, bunların bu, dede burada.
Yok yok bu yavru.
Ha ha ha.
Bunların yavruların.
Aynen.
Gel.
Evet arkadaşlar hiç uçurmamış. Alttan gelenlerin hepsi atımlı, seferli. Çok sayılı kuşlar böyle. Metrajlı kuşlar.
En eski kuşlarından bu. Belki yirmi senelik, yirmi beş senelik şeyden gelen, Şua'dan gelenlerden.
Böyle duyuyorsunuz.
Belki yirmi seneden fazladır.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Bu dişi oyunludur, atışlıdır. Bu da tabanını uçturdum.
Uçmuş mu bu? Beyler uçurtmuş, oynatmış bu dişiyi. Atımlı, tabanlı diyor. Ne zamandır uçmuyor abi?
Bak bunlar ana baba ama bak. O kuşlar ana baba bunlar evet.
Tam ana baba.
Geçen senede.
Beyler geçen sene uçurtmuş. Beyler artık damızlığa çekmiş.
Buradan ya sen yavrum gönderecektin.
Atımlı, taban taklalı her şey.
He?
Bir çift diyorum o da ayıramaya yavru.
Ha bir çift daha buradan bak bundan ana babadan buraya veriyorum. Bir çift de orada ayrı verin bak bunları.
Tamam.
Bunlar gönder.
Tamam ayıram en son koyayım onları ha.
Bu da ondan kardeşleri o da.
U uçup oynamış mıydı?
Şu. Ha hiç hiç buradakinden hiçbir uçmadık.
Abi sen deminkini uçup oynadı dedin ya.
O, o da gart şey o da geçen sene uçurdum onu.
He uçtu. Bu hiç dışarıda görmedi.
Geçen sene. Yavrusu hiç çıkmadık.
Beyler bu da ekeleşmiş dişi. Hiç dışarıda görmemiş.
Neyse odur abi Levent abi. Yalan dolana gerek yok sana.
Aynen öyle.
Hikmet bunları ayrı kutuya mı koyacak?
Ayrı kutu koyarız onları.
Tamam bunlar.
Yavru değil mi ufak?
Ya beyaz erkeklerin babası.
Kapattı mı onu? Beyler en he, babası Hikmet'in beyler.
Babası Hikmet'in. Ha.
Ana tarafı onun. Beyler en kart erkek beyler.
Baba Nuhidi'den soyu mu bu?
Evet beyler Hikmet'in <laughs> Hikmet'e bak.
Nuhidi'den soyu bu.
<laughs> Bunu işaretlememiz lazım lan.
Hiç uçmadık bu. Bak ayağında boncuğu var, boncuğu var onun.
Dur dur. He, ayağında mor boncuk var arkadaşlar.
Mor boncuklu.
Mor boncuk var.
Bunlar da oğlanları.
Bunlar da onun yavruları arkadaşlar.
Ha bundan biri kızı var. Dişi oyunlu bu.
Bu uçmuş mu?
Bir tanesi uçtu bundan. Ha o uçtu.
Beyler bu uçup oynamış beyler.
Evet.
Bu uçup oynamış.
Kapattırdım onu. Tamam. Bak.
Ayağında boncuk boncuk var mı? Ya fark etmez arkadaşlar.
Yok yok.
Kuş hemen hemen hepsi aynı, aynı soy.
Yavru.
Değil mi abi? Yanlış, yanlış biliyorum.
Evet aynı aynı.
Abi doldurdun. sekizden bir tuttuk. Bunda on dört.
Aman yavru yumurtaya dikkat et baba.
Arkadaşlar bu da hiç uçmamış yavru beyler. Hiç uçmamış. Yavrulardan bir tane daha. Evet. Burası tamam mı dayı?
Tamam.
Başka beyaz vereceğim mi?
Bak hepsini veriyor işte.
Burada. Hepsi bu. Burada bir çift kaldı.
Ayırmıyor ki yani yavrusu olanı kalıyor.
He. Yok başka beyaz var mı?
Ayırmıyor ayırmıyor.
Yok. Burada buradan burada bir yok.
Başka beyaz yok.
Burada.
Arkadaşlar Hikmet duyuyorsunuz. Bunlar baba kör nudilerden mi diyor?
Ya benim çok iyiydi.
<laughs>
Kör, e, Şahin moduydu o. Çok güzel bir şey vardı.
Beyler kör nudilerden diyor arkadaşlar, duyuyorsunuz. Hikmet çok iyiydi diyor.
Bak. Kör Nudi'nin oğlanları sarıgır.
Aha kör nudi'nin yavruları beyler. Dur lan.
O kör Nuri'yi de herkes biliyordu zaten.
Herkes bilir mi kör nudi'leri?
Herkes biliyordu.
Herkes bilir diyor arkadaşlar Hikmet.
Şahin, Şahin gözünü aldıydı, kör Nuri kaldı.
Bunlar e, kanatları tıraşlar, bunlar uçmamış, hiç dışarıda görmemişler.
Bu dumanlılardan.
Bu dişi.
Heh.
Bir. Beyler e, mavilerden beyler bunlar damızlık olmuş. Bunlar dışarıda görmemişler. Dişi. Bir tane daha.
Bu da dişi Nudi onlardan. Nudi körlerden.
Beyler bu da kör nudin yavrularından. Beyler krem yavru.
Bu da kör Nudi'lerden.
Bir tane daha krem. Arkadaşlar bunlar kremler meşhur kör nudilerdenmiş.
Bunlardan, bunlardan, bak bunlardan bir çift kendine ayır bence.
Vallahi mı?
Vallahi billahi.
Hayır diyor arkadaşlar Hikmet, duyuyorsunuz. Hikmet hepsine ayır diyor kendini. Hangi sayıda şaşırır. Buna da mı ayırayım?
Vallahi ayır.
Uçmamış varsa ayırayım ya.
İşte abi, uçmamış ki bunlar.
Hiçbir uçmadı bunlar.
Hiçbiri uçmamış. Hep üretmiş baksana.
Hikmet bu nasıl uçacağım? Baksana tavuk gibi olmuş ya.
Üretmiş tane üretmiş.
Tavuk gibi olmuş. Bunlar uçurmak için biraz yürek lazım.
Aa bak bunlar hep verdiklerim yavru bak. Bunlar hep yavru. Hiç çıkmadı bunlar. Dışarıdakileri daha uçuramıyorum. Heh.
Dumanlı mavi neydi? Ön
Dumanlı erkekten onlar da. Bundan anası da şeyde giriyor. E, körün kızlarından giriyor.
Beyler bu renkli olanlar hep kör nurdan çıkmaymış beyler.
Baba erkekten.
Öteki de bunlar böyle kesmiyor.
Ay ananı satayım be. Çok buyurun tutur. Şu da yavru. Bak. Bu da yavru. Bu da yavru.
Bak kuyruklu. Hikmet kuyruklu hep eline almış ya baksana.
He?
Kuyruklu <laughs> eline dökmüş hep kuyruklu.
Elimden tutarken.
Ee.
Bak bak bunlar kardeş.
Beyler mavi yavrular uçmamış. Biri duman.
Körün torunları bunlar da.
Bunlar körün.
Kızından çıkma.
Beyler o kör nuri çok meşhur beyler burada. Baksana abimiz anlatıyor. Bakalım kaç oldu? bir, iki, üç, dört, iki, dört, altı. Beyler mavi erkek son telizli.
Şuna bak yavru.
Arkadaşlar
Bunlar da yavru.
Aslında beyazlar dumanlardan gelmedi.
bunlar içinden var ya.
Çoğunluğu dumanlar meşhurdu zaten. Dumanlar dedim mi benim peder meşhurdu. Kaptan Cemal zamanında falan bilir yani.
Duyuyorsunuz arkadaşlar. Beyazlar dumandan gelme diyor. Yiğit video çekip onu durdur boşalt.
Tabii dumanlar eski.
Tamam durdurmuş mu?
Dumanlar eski kuş zaten ya.
Oğluymuş.
Şey körün.
Kör Nuri'nin oğluymuş beyler.
Görükme.
Vallahi Hikmet daha iyi biliyor. Beyler bu kuşlar meşhur olduğuna göre beyler bunlar içinden hazine çıkar hazine.
Onlar zaten hazineye dönmüş görmüyor musun yerlere falan. Her şey
Aynen.
Ah.
Bunlar hazine çıkar hazine.
hazine gibi.
Bu da yavrusu. Ne oldu lan? Ha, bu yavruların.
Evet beyler bu da körüne çıkan bir tane krem yavru.
Kuşçuluğu bıraktıydı zaten. Ben verdim ya öldür etti abi. Kuşçuluk kalmadıydı. Ben falan verdim. Ondan sonra bir iki kişi eski kuşlarından getirdim. Kuş kalmadıydı bunlar.
Ben yüz tanesini verdim, hiç kalmadı de.
Onlardan bile Hiç kalmadıydı. Hepsini verdiydi.
Bu, bu geldi. Bir de bir çift de şöyle şöyle depeli yavru kaldı da.
Götürdüydü. Ama baksana.
Duman depeli.
He.
Duman depeli.
Onlardan mesela kalıyor ya yavru anı baba öyle.
Bunlardan kaldı, onları bir ürettim. Bak dışarıda görürsün. Böyle hızlı uçuyorlar. Girişler hızlı. Burada, burada. Onlar ana baba İstanbul'a gitti mesela. Bana yavrular böyle yavrular kaldı. Bunları ürettim.
Anladım. İyi yapmışsın vallahi. İyi. Sade buğdayla iyi yürüyor beyler. Dur dur oğlum.
Doğru söylüyorsun.
Ee, babası belki e, Otelci Muzaffer vardı Ankara'da. Otelci Muzaffer var ya.
Evet.
Onun otuz sene önce buraya bir mühendis var. Yeğeninle arkadaştı. Siyah gözlü böyle çakmaklı bir erkek geldi. Onu bana hediye verdi. Ondan yavrularından uçurdu. Ben de uçurdum ama uzun başlı atışlı vardı. Aldılar. Aha bunlar kaldı bir çift.
Ver o erkeği de ver. Onlar bize nasip olsun. Beyler çakmaklar.
Siyah gözlüydü bunlar. Baba, üzüm gözlü ha.
Üzüm göz.
İyi bildin.
O da erkeği mi?
Bakayım bir yok. Bunlar ana tarafını çekmiş gözleri. Anne, babayı çekerler gözleri simsiyah oluyordu.
Erkeği daha çok beğendim ha.
Heh.
Böyle bu daha güzel.
Bunlar ikisi kardeş ama.
Çok güzelmiş kanatları.
İkisi kardeş.
Güzel belli zaten arkadaşlar belli.
Çok güzel. Vallahi çok güzelmiş ha.
İlk anlatmaya gerek yok.
Ben oraya da çekmeliydim aslında. Görmedim.
Arkadaşlar söyleyeyim mi? Bu akşam var ya. Eğer kuştan anlayan arkadaşlarım varsa bunlara sahip çıksınlar. Daha ne diyeyim ki daha. Sahip çıksınlar, uçursunlar. Hikmet uçuruyor zaten. Dünya Hikmet'i konuşuyor.
Dünya Hikmet'i konuşuyor. Türkiye Levent Boztepe konuşuyor. Şaşırdım kaldım.
Vallahi abi çok iyi kuşlar çıkar. Kötü de çıkar, çok iyi kuşlar da çıkar, hepsi çıkar abi.
Bunlar da mı körün yavruları?
Hayır, bunlar da ayrı. Bunlar ayrı.
Bunlar o zaman bunlar ayrı mı?
Bunlar da e, Otelci Muzaffer'in o dediğim kuşların bana hediye geldi de ama çok güzel. Bunları ben dişili erkekli.
Bunlar dişi, dişi erkek değil mi bunlar? Beyler bunlar Hikmet'le bağlantılı değil. Haberiniz olsun. Bunlar otelci Muzaffer varmış. Onun kuşlarından. Sarı kapı gibi olan da Muzaffer'in kuşları.
İyi günler.
Tamam abi, burayı da aldık. Evet arkadaşlar, malzemelere bakın.
Maşallah.
Maşallah çok güzeller. Gerçekten güzeller beyler. Şu anda.
Bunlar zaten kayınpederin dumanları meşhur zaten.
Ha.
Duman tabi bunlar meşhur. Asıl kuşlar bunlar yani.
Ha, bunlar meşhurmuş arkadaş.
Var mı yavrusu bilen yumurtası altında?
Yok.
Bu kadar mı var burada?
Ha burada.
Burada.
Çıkarıveren bak perdahlıdır bak. Şu dişi perdahlıdır. Erkekler perdahlıdır hepsi.
E çıkarsın hadi şöyle.
Yani çıkart. Şöyle kenara geçeyim.
Uçmaz zaten onlar ya.
Hem bak kamerada.
Uçmaz da.
Yavru biraz sonra.
Arkadaşlar bak Hikmet ne diyor? Diyor ki kendi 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 kendine oyuna gidiler diyor.
Ay ben bayramda geldim bilmiyorum.
Kayınpeder diyor uçurmaz bile diyor.
Bak aha bak. Hiç gökyüzü görmedi bunlar. Bak.
Beyler hiç gökyüzü görmemişler.
Bir bak. Ha bak.
Vallahi şu uçmadan oyuna girmişler beyler.
Uçmamış. Şu yavru bak bak.
Ha, bir tane yavru var. Aynalı yavru var.
Tamam tamam kaldırma gari.
Tamam gerek yok dayım, tamam. Tamam tamam.
E, hiç bu da uçmadı. Bu yavruyu kustu oyuna girdiler.
Zaten uçmuşa benziyor mu hiç?
Hiç uçmamış. Onları hemen ipten kutu teken doldur hepsini. Evet, ne var orada? üç altı tane var.
Bunlar altı, yedi, sekiz, dokuz tane bunlardan. Aynı kardeş sülale.
Tamam. Arkadaşlar Hikmet diyor ki vallahi de billahi diyor star çıkacak diyor. Ama iyi hepsi yani kötü ama star çıkacak diyor.
Kötü de çıkacak, stada çıkacak. İlle stada çıkacak yani. Bu, yani çıkar.
Neler çıkacak diyor burada, neler diyor.
Bunlar hep verdiğimiz, bunda kuş kalmadı zaten. Hadi bir iki sene önce falan komple götürdüler de. Böyle et yavruları falan kalanlar var ya.
Aynen. Aynen.
Bıraktılar da o zaman da ben dişlerini erkeklerine verdim. Ben mesela şunları diye uçuramadım bak. Kaç tane? Altı tane yavru aldım. İkisini de altını almış Şahin.
Avuç.
Çok yüksek gidiyor onlar.
Ha burayı kapatmış zaten. Baksana değil mi? Burayı boşaltmış.
Ya yok uçurma falan yok.
Uçurma yok değil mi?
Yok abi yok ya. Bir tane alsın altı uçurmaz. Bir tane Şahin alsın altı uçurmaz.
Aynen öyle.
Çok kıymetli. Sever durur.
Aynen öyle. Aç, açılıyor mu orası ben?
Baş.
Seyrekli bak şu. Uçuyor bunu.
Arkadaşlar Şahin vurmuş arkadaşlar. Bak kaldı ipini.
Bu bunu bıraktı bu.
Beyler Şahin vurmuş. Buna daha da uçurmuyorum dedi.
Ha.
Ay gitti valla.
Yok gitti mi lan?
Yok.
Gitti mi lan?
Daha e, beş kilo muydu abi?
Dur iyi.
Kilo muydu o? Levent abi beş kilo mu?
Aynen beş kilo.
beş kilo sucuk olur. Hadi. Paket ya.
Evet beyler arkadaşlar kuşlar özeller.
Mezura indi.
Gidelim fark etmez.
Ne?
Bunlar da hiç gökyüzü görmüyor. Uçma. Ha böyle indir çıkar ha bak. O dumanlı adamlar.
Tepelerde kuşlar.
Arkadaşlar hiç oraya çekmeyi çekmeyeceğim. Arkadaşlar kuşlara bakın.
Tepelerde var.
Ha indiremiyorum.
Böyle hiç uçmamışlar. Uçanlar da var. İçeride sökmüşler kendilerine. İşte bir tane gitti İsmail.
Bak bu sarıgırdan dört tane, bir tane bu kaldı. Şu an al al bak bir tane şu. Al bak. Al bak inecek şimdi. Şişe. Al bak. Şu.
Dur dur oğlum. Arkadaşlar bunların birçoğu beyler gözleri kırmızıdır. Bunların alttan beyaz da gelir diyor. Değil mi?
Beyaz tepeli. Evet doğru.
Beyaz tepeli gelir altlarından diyor. O beyazlar hep bunlardan çıkma diyor arkadaşlar, duyuyorsunuz. Beyazı e, abimizin, ustamızın diyeyim. Beyler orijinal kuşları bunlar, doğru mu?
Evet.
Bu kendisine kendine has kuşları bunlar. Diğerleri Kör Nuri'den çıkma. İşte Hikmet anlattı demin. kırk metre elli metre kuş seyrettik burada diyor. Değil mi Hikmet?
Şey, Vahit abi de sen.
Vahit abi çekmişler arkadaşlar, duyuyorsunuz.
Ya bir sene önce ya, ya bak ya geçen sene ya evvel sene.
Aynen. Burası oldu. Bir tane daha beyler. Ama bu çakır göz.
Bu, bu anne tarafını çekmiş.
Bu anne tarafına çekmiş. on bir. Bir tane daha var mı dumanlarda?
Yok.
Arkadaşlar gerçekten dumanları güzelmiş. Beğendim. Yani, yani zaten Hikmet'in parmağı olmasa yapacak bir şey yok. Adam uçuramıyor arkadaşlar. Uçurmuyor.
Bir tane yavru versin altı ay uçurmaz. Kapağını açmaz.
Şu sarıgır. Beyaz erkek oyunlu olan şimdi arkaya geçen.
Tamam.
Ha. Kaç oldu burası?
Orası on.
on mu?
Ha, iki tane daha getir. Dumanlardan kalmadı mı?
Yok. Bunlardan yok. Bunlar tamam.
Dumanı komple on tane miydi?
on. Hayır.
Dumana komple on tane miydi?
on tane ha.
on.
on altı da orada on altı oldu.
Yok yok. Komple on.
Ha komple mi on oldu ha?
Komple on. At abi bir. iki.
iki. Sarıgır.
Arkadaşlar kuşların anası, babası, danası hepsini alıyoruz. Görüyorsunuz. Kümesi komple boşaltıyoruz.
Bir tane vallahi billahi ya yavrular olduğuna bir tane ya ben vereceğim işte. Dört beş tane.
Dur. Aç.
üç. Kapat oğlum, kapat.
Açtım.
Beyaz.
Arkadaşlar ee, Sarıkır'ın annesi beyaz dişi. Bunlar beyler çok meşhurlar burada.
Ha.
Ne abi sen ne sen
Abimiz daha iyi anlatacak ama.
Kaç etti?
söyleyeceğim ne alıyor?
altı ya yedi, sekiz,
sekiz, dokuz, on etti.
on mu?
on etti. Yine bir daha sayarız.
Ben mi yanlış saydım?
Fergır'ın babası.
Burası on. on. Başka on tane daha çıkar mı oradan?
On.
Arkadaşlar kuşlarımızı aldık. Yaklaşık e, elli tane yakın kuş. Böyle bunların birçoğu uçmamış. Gördüğünüz gibi yerde perdalı kuşlar. E, bu kuşların birçoğunda Hikmet'in parmağı var. Bir de o dumanlar abimizden çıkma. Ustamızdan yani. Beyler çok büyük kuşlar olduğunu yani olacak.
Ya.
Kuşçu olan adam, akıllı adam zaten buradan seçim alacak.
Yani iyi kuş da çıkar, şey de çıkar.
Kısmet. Yani otuz bin elli bin vermeye gerek yok. Aynı kuşları uçmamışları burada.
Şunlar. Kaç etti aşağıdaki?
Dörtlü beş etti orası.
He.
At onu aşağıya. Aradınız arkadaşlar. Dayım sen de gel bir konuş.
Onların yavruları mı var baba?
Ha, yavru şöyle yumurtalı var.
Tamam tamam gel gel bırak tamam gel dayım tamam yeter yeter.
Ufak yavru daha iyi.
Yeter. elli tane aldık aşağı yukarı.
Bilmiyorum vallahi.
Arkadaşlar kuşlarımızı aldık. Çok güzel kuşlar. Ya ben güzel olduğunu söylersem yanlış olur. Abimiz eski kuşçu.
Uçuranla seyreder.
İyi de çıkar, kötü de çıkar,
Aynen.
On numarası da çıkar.
bilmem ne de çıkar, orta da çıkar, süper de çıkar.
E, kuşçuysanız, kuşçuysanız zaten buradan ayıklayıp alacaksınız.
Evet.
Yani bunların e, baktığımı anlamıyorsun ki kaç metreyle kaç takla yapar.
Uçurunca, uçurunca.
Değil mi?
Öyle bilse herkes onun üzerine düşer.
Öyle bilse emek veren kazanacak. Alın, alın yavrularını, uçurun.
Ha, emek veren kazanır.
Genç yavrular da var.
Yavrular var.
Kovalayın. Bakalım ustamız ne diyor? Kuşlarım oynar diyor, banko diyor. Değil mi?
Tabii.
Duyuyoruz beyler, kendisi burada uçuruyor.
Kuşun oynamayanı olmaz. Ama uzun oynar, ama kısa oynar, ama mutlaka oynar.
Beyler demin bir tane kuştan bahsettiler. kırk metre elli metre. Bunlardan çıkmamış beyler. Hangisi olduğunu artık Allah bilir. Evet arkadaşlar bu akşam yetişirsek bu akşam yetişirsek beyler kuşlar yayına çıkacak.
Aynen Allah.
Yetişmezse artık nasip yarın.
Bak.
Yarın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hikmet bir şey söylemek ister misiniz dostlarıma?
Herkese selamlar.
Beyler Hikmet Şağlı uyandırayım ha. Dünya starı kendisi.